Otsokarcı, Tokta Bey. Şükür ki geldiniz. Sizin gelmeniz benim için dünya hazinelerine bedel. Sizler gidebilirsiniz. Yiğit kumandanlarım, ikiniz de bugüne kadar beni hiç yalnız bırakmadınız. Şimdi de çağrıma uyarak koşup gelmeniz bana ne kadar bağlı olduğunuzu gösteriyor. Yeryüzünün en büyük imparatorluğunu kurdum. Şu anda dünyanın en zengin hazinelerine sahibim. Ölmeden önce ülkemin yönetimini oğullarım arasında bölüştürmeye kalktım. Kısa zamanda birbirlerine düştüler. Bu yaşa gelince anladım ki dünyada en güzel şey barış.
Durun, durun! Kazandık savaşı. Ne olacak başbuğumuz?
Ben!
Ben olacağım. Susun! İkinizi de ben yendim. Öyleyse bu benim. Benim.
Hayır benim!
Paylaşmam, hepsi benim. Koskoca ülke yarısı benim olsa ne olur yani?
Paylaşmaktan başka çaremiz yok. Ver şunu.
Ay, yırtmasaydık keşke.
Oldu bir kere.
Siz de anladınız ki ölümümle ülkemin bütünlüğü bozulacak. Para diye, mal diye çocuklarım birbirine düşecekler. Bu da ülkemizin sonu demektir.
Tasalanma Yüce Hakan'ım. Biz ne güne dururuz?
Sağ olun. Ben de sizi bunun için çağırdım. Vereceğim görev bu işi halledecek ama sizi epey şaşırtacak. Sonumu yakın hissediyorum. Ölümümden sonra cenazemle beraber hazinem kimsenin bilmediği bir yere taşınıp gömülecek. Sen Otsokarcı ve sen Tokta. Bu görev ancak sizin kumandanızla başarılabilir. Emrinizde 40 ölüm gönüllüsü olacak. Mezar yerine varıldığında o Sokarcı hariç sağ kalan bütün yiğitler birbirlerini oklayıp öldürecekler. Sen Otsokarcı ve can yoldaşım kutsal atım Payaza, ömrünüzün sonuna kadar hazineyi koruyacaksınız.
Bu sırrın korunması gerek. And için.
Andımız and olsun.
Andımız and olsun.
Emrin yerine getirilecek Yüce Hakan. Yalnız bilmek isteriz. Nereye gidecek?
9 tuğun çakılı olduğu yere.
Bizi oraya kim götürecek? Kılavuzumuz kim?
Kılavuzunuz can yoldaşım Payaza'dır.
Payaza mı?
Müjdeler olsun Otsokarcı, bir oğlun oldu.
Ah! Bir oğlum oldu! Hey!
Buna bir ad gerek. Ne diye çağıracağız bu yiğidi?
Acele etme Çalık. Hele yaşını doldursun, ozanımız at versin. Kendi de yiğit kişi olsun, adını hak etsin.
Gün gibi doğsun, baht açık olsun. Kaan sensin.
At ayağıyla, kuş kanadıyla, er silahıyla. Yiğit ol yavrum. Cesur ol.
Halıya çektim kırat, önüne Koydum yem el çektim gidiyorum, çocuklarım emanet, çocuklarım.
Al kadını, yadigarım olsun.
Ağam, evdeşim, söyleşim, söyle ne olur. Hiç mi dönmeyeceksin? Bir umut koy bizde.
Umut yok hanım, görevim bu, kutsal görev, gitmem gerek. Bunu oğluma ver kaz gagası. Büyüdüğünde kim olduğumu bilmesin, peşime düşmeye kalkmasın.
Emret ağam.
Obam sana teslim, her şey sana emanet.
Hiç tasa etme ağam.
Emanet.
Usludur Fayaza, dertlisin biliyorum ama biz de senin kadar dertliyiz. Tokta! Kalle Şerif! Fayaza! Fayaza! Alçak herif! Kutsal emanetimize ihanet ettin.
Hazine daha kutsal benim için. Mezarda küfleneceğine benim olacak.
Hazineye dokunan el kesilir.
Unutma o sakarcı. Yanına koymayacağım bunu.